Vay anasını sayın seyirciler, vay anasını be. Ulan 100. bölüme gelmişiz. Şu an duygusal bir top gibiyim. Bir tık daha duygusallaşsam yönelimim değişecek, gay olacağım. Kaç yıl oldu, ilk ne zaman yaptım onu bile hatırlamıyorum fakat hatırladığım iki şey var. Bu serinin ilk adı Ülkemin İnsanından Utanmama Challenge'tı ve Show TV'den telif yemiştik, o yüzden adını değiştirmiştik. İkinci hatırladığım şey ise ilk bölümü çekerken bu serinin ne olursa olsun YouTube'da ömür boyu kalacağı üzerine kendi kendime yemin etmiştim. And içmiştim hatta, böyle bir gaza gelmiştim o an. O kadar mutluyum ki şu an Turabi'nin fotoğrafını görsem bile sinirlenmem. Hatta test edelim. Puh, Allah kanka, hiçbir şey sana olan nefretimin önüne geçemiyormuş ya. İnsan değilsin kanka, kusura bakma. Bunu test etmemeliydim. İnsanlıktan Utanmama Challenge bölüm 100 ile hepinize iyi seyirler diliyorum dostlarım.
Bana çok sadık, sizin gibi değil. Oğlum senin erkek arkadaşının sınavıyla benim sınavım bir mi? Çocuk zaten kendini zorlasa bile anca Fatma ile görüşebiliyor yani. Adamın hayatındaki sınav çizgisiyle benim hayatımdaki sınav çizgisini bir hayal etsene. Erkek arkadaşı sadıkmış. Erkek arkadaşının senden başka şansı yok. Olay tamamen <laughs> bundan ibaret. Bunu anlaman lazım. <laughs>
Hayatım boyunca gerçekten hiç sevilmediğini, çocukluk travmalarını, hayallerinin hiç kimse tarafından desteklenmediğini gözlerinden okuyabiliyorum kanka. Şu nefret toplayarak elde ettiğiniz kitle, yalan dolan hayatlar göstererek çoluk çocuğa hayal sattığınız eğitim videolarınız olmasa yine yalan dolanla göçebe gibi her gün bir başkasının evinde yaşayıp 30 yaşında unutulup gidecektiniz. Hareketlere bak hele, hareketlere. Onun erkek arkadaşıyla kendisinin sınavı bir değilmiş çünkü ona çok fazla kadın yazıyormuş, kafası karışıyormuş. Kanka o küçük beyninde sandığının aksine insanların birbirini aldatmamasının önündeki tek engel bir başkasını bulamamak değil. Her insan sizin gibi alt sürüngen beynini kullanmıyor. Biz kendimizi kontrol edebiliyoruz. Hem kendimize olan saygımızdan hem karşı tarafa olan sevgimiz, saygılarımız, duygularımız aldatma içgüdüsünün önüne geçiyor. Evet, bu bahsettiğim türde insanlar az fakat hala varız kanka. Çok fazla Andrew Tate izleyip gaza gelmeyin. Birincisi siz Andrew Tate değilsiniz. İkincisi inanın o bile söylediği çoğu şeyi inanarak söylemiyor. Siz sanıyorsunuz ki ben sevgilimi aldatıyorum ama o beni aldatmıyor falan. Tencere yuvarlanır kapağını bulur. Kız arkadaşlarınız da emin olun başka erkeklere yazıyor. Şu videolarını internette görüp şu konuşmalarını seni tanıyıp sana sadık olacak bir tane yeryüzünde kadın yoktur. Aşağı yukarı kendin gibi birini bulacaksın zaten. Kendine saygısı olan bir insan zaten sizin gibilerle birlikte olmaz. Seninle birlikte olanın da öyle çok da namuslu, çok da tek eşli olduğunu düşünme kanka. Kafayı yersin. Dostlarım bu gibi denyoları izleyip şizofrenleşmeyin. Çok fazla kadın ya da erkekle birlikte olmak bir marifet değil. Günümüzde buna ulaşmak zaten çok kolay. Hem kadın için hem erkek için. Kadın için her zaman tabii ki de daha kolaydır. Ama erkekte de biraz para varsa yine aynı şekilde yani cinselliğe zaten hızlı bir şekilde erişebiliyor. Bu ay çok seçeneğim var, kafam çok karışık tripleri falan liseli tripleri. Önemli olan çok fazla seçeneğinizin olması değil. Tek bir tane insanla yetinebilmek, tek eşli olmak, ona saygı duymak, onun da size saygı duyması. Önemli olan böyle bir devirde bile sevdiğiniz insana Tek bir insanmış gibi davranmak, onunla birlikte yaşamak, arkasından iş çevirmemek. Bırakın insanların çoğu ne yapıyorsa yapsın, siz öyle olmak zorunda değilsiniz. Emin olun mutlu falan da değil bunu yapanlar. Belli bir yaştan sonra kafalarına dank ediyor ama artık affedersiniz kaşarlaştıkları için hem erkek hem kadın duygular da kalmıyor ortada. Herhangi birine karşı sevgi duyamıyor, aşk duyamıyor. Kız arkadaşı ya ben markete gidiyorum diyor, ulan acaba birine veriyor mu diye düşünüyor. Ya da erkek arkadaşı bir yere çıkıyor, kesin beni aldatıyor diyor. Neden? Çünkü paranoyaklaşıyorsun sanki herkes aldatıyormuş gibi, herkes birbirine karşı sadakatsizmiş gibi. Öyle bir şey değil. Siz nasıl bir insansanız kendiniz gibi bir insan bulursunuz. Bu zırtoların da peşinde çok fazla kadın var falan diye düşünmeyin. Bunların peşinde koşan kadınlar bunlardan daha iyisini bulduktan sonraki çok zor değil bu. <laughs> Zaten gidiyorlar. Ortada aşk yok, sevgi yok, saygı yok, sadakat, hiçbir şey yok. Bir duygu yok. Ortada banka kredisi gibi bir anlaşma var. Ve o anlaşma elinde sonunda bozulacak. Elinde sonunda artık yetememeye başlayacaklar birbirlerine. Çünkü tekrar söylüyorum, ortada sevgi, aşk hiçbir şey yok. Bir duygu yok. Nereye kadar gidecek bu? Gittiği yerleri az çok tahmin ediyorsunuzdur. Yani şu videoyu çektiği için bile bu insanın muhtemelen hayatı boyunca hiçbir kadın sevmeyecek. Çok net söylüyorum bakın. İstediği kadar mesaj göstersin. Bak bana aşık ol. Yok öyle bir şey kanka. O da senin erkek versiyonundur. Garantisini veriyorum. Kendine saygısı olan bir insan şöyle videoları paylaşan birini sevmez. İnsanlar kimi sever biliyor musun kardeşim? Kendini geliştiren insanları sever. Buradan da sana sesleniyorum. Dünyaya faydayı boş ver zaten de. Kendine bir iyilik yapmak istiyorsan Sorbil üyeliği al neo koduyla 55 TL'ye kendini geliştir kardeşim. 5 kuruş paranız yok zaten, adam akıllı saçma sapan hayal satıyorsunuz insanlara. O hayaller sayesinde zengin olmaya çalışıyorsunuz, yapmayın. Hayır arkadaşlar, şirketi satın almadım ama Sorbil'le çalıştığım için çok çok mutluyum. Sizin için ekstra olarak indirim uyguladıkları için ekstra mutluyum. İnsanlıktan utanmama Challenge'ın 100. videosu da tabii ki de Sorbil sponsorluğunda gerçekleşecekti. Birçok kişi Sorbil'den eğitim aldı ve kendini geliştirdi. Belki de ülkedeki IQ seviyesini arttırmaya fayda sağlamış bile olabiliriz. Sorbil İngilizceden yazılıma, kişisel gelişimden kariyer planlamasına kadar geniş bir yelpazede bir sürü eğitim sunuyor. Mesela İngilizce öğrenmek istiyorsunuz. Sadece gramer değil, konuşma pratiği de yapabiliyorsunuz. Photoshop'tan YouTuber olmaya, hatta satranç eğitiminden pilates'e kadar her alanda sizi ileriye taşıyacak içeriklerle dolu. Hatta yakında size bir sürpriz yapacağız. Bunu daha öncesinde söylemiştim. Şu an onun üzerinde çalışıyoruz. Bu eğitimlerin en önemli özelliklerinden birisi bence uluslararası geçerliliğe sahip olması. Yani aldığınız sertifikalar sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde de geçerli ve CV'nize ekleyebileceğiniz büyük bir artı olacak. Kariyerinizde bu sertifikalarla böyle bomboş videolar izlemek yerine fark yaratabilir, maaşınızı arttırabilirsiniz. Her ay yeni eğitimler ekleniyor ve içerikler sürekli olarak güncelleniyor. Hatta yapay zeka destekli bile eğitimlerde anlamadığınız yerlerde sizlere yardımcı olan bir sistemleri bile var. Tüm bu eğitimleri sadece 55 TL neo kodunu kullanarak alabiliyorsunuz. Bir ay boyunca da sınırsızca bütün eğitimlere erişim sağlıyorsunuz. Ekstradan bir para vermenize gerek yok. Kendinize yatırım yapmanız için çok iyi bir fırsat dostlar. Kış ayı geldi zaten. Detaylar açıklama kısmında. Eğer 55 TL'si olmayan arkadaşlar varsa ve gerçekten kullanmak istiyorsa, özellikle öğrenci kardeşlerimiz, yani 55 TL'niz yoksa nasıl hayatta kalıyorsunuz bilmiyorum ama elimden geldiği kadar binlerce kişiye değil belki ama destek olmak isterim. Daha ne yapayım? Bunda daha ne yapsın bu adam ya? Zaten bir kere aldıktan sonra devamını alacaksınız. 55 TL'ye 140-150 tane eğitim, daha ne?
Allah'tan ne istiyorsunuz be? Geç.
Depremleri hangi melek yapıyor biliyor musun? Hazreti Cebrail yapıyor. Hala millet diyor fay hattı kırıldı bilmem ne. Hala tabiat, kural bilmem ne. Onu konuşuyorsun ya.
Eskiden bu zihniyet hakkında konuşurken 10 sene sonra zaten olmayacaklar derdim. Şu an kara deliklerin, ışık hızının, robotların, özellikle yapay zekanın konuşulduğu dönemde hala bu tarz konuşmalar yapmaya utanmıyorlar. Lan kendi aralarında takılsalar amenna. Bunların sürüyle müritleri de var, inananlar da var. Anneniz babanız falan inanıyor olabilir yani. <laughs> Yazık, depremleri Cebrail yapıyormuş. Fay hattıyla hiç alakası yokmuş. Cebrail fay hattının olmadığı ülkeleri umursamıyor herhalde. Oralarda olmadığına göre. Çok sinir bozucu oğlum ya. Düşünsene 3 kuruş fazla para kazanacağım diye dandik ev yapan bir müteahhitin apartmanında depreme yakalanıyorsun. Belki sevdiğin birçok insan yaşamını yitiriyor, sonra biri çıkıp diyor ki depremleri Cebrail yapıyor. İnançlı biriysen kızamazsın da çünkü Allah'ın emri oluyor. Ulan bir gram ülkeye faydanız yok. Bir gram. Bu 3-4 bin yıllık zihniyet dostlarım. Eskiden de depremlerin neden olduğunu anlayacak teknolojiye sahip değilken din adamları çıkıp diyormuş ki şunu yapmadığınız için, verginizi vermediğiniz için, kralınıza itaat etmediğiniz için deprem oluyor diyorlardı. Cahil halkı kandırıyorlarmış bu şekilde. Bunlar da onların torunu. Fay hattı nedir, deprem neden olur, çekirdek desen kuru yemiş olanını anlayacak. Sonra deprem olunca saçmalama üstüne saçmalıyorlar. Sınırları yok. Sorun mesela neden deprem oluyor diye, ya Cebrail yaptı ya Allah istedi ya da işte <laughs> zinadan derler ya da yetersiz imandan. Aynen kanka, mesela zinadan oluyor bence de depremler. O zaman şu an tüm kafası rahat şekilde takılan, sevişen ülkelerin üzerine meteor falan yağması lazım. Hem de her gün, her saniye. Şu videoları kayıt altına alırken hiç mi düşünmüyorsunuz ya biz ne yapıyoruz, ne diyoruz şu an diye? Nasıl bir cahil özgüveni arkadaş? Herif inancına göre günaha girdiğinin bile farkında değil. Yani sen kimsin de mesela Allah'ın işine karışıyorsun? Mekke'de deprem olmuyor mu? Lan her sene şeytan taşlama esnasında insanlar ölüyor. Kaç kere hacıların üstüne vinç düştü. Aralarından bazıları, affedersiniz ya bunu saygısızlık olarak algılamayın. Gerçekten bütün samimi iyi niyetimle söylediğimi düşünüyorum. Aralarından bazıları cünüp müydü ya da Allah'a kızdıracak bir hareket mi yaptılar? Neden üzerlerine vinç düşüyor? Yüzlerce insan hayatını kaybediyor. Şeytan taşlama esnasında Allah şeytanı mı korudu? Sibirya'da, Kanada'da neden hiç deprem olmuyor? 5 vakit namaz mı kılıyor oradaki insanlar? Bazen düşünüyorum hani empati yapmaya çalışıyorum. Ya diyorum kendi inancı deyip geçmek istiyorum ama ya gerçekten beyin durduruyorlar. Özür dilerim arkadaşlar. YouTube'un en saygısız insanlarından bir tanesi olduğumun da farkındayım ama bir yandan da en samimi insanlardan bir tanesi olduğumu düşünüyorum. Çünkü her fikre saygı duyamıyorum. O bende yok kanka. Hiç oluşmadı bende öyle bir şey. Her fikre saygı duyma. Bir ara 1-2 ay böyle ulan her fikre aslında saygı duyulmalı mı diye bir dönemim olmuştu 17-18 yaşında. Az kalsın gay oluyordum. Ondan sonra hemen geri döndüm fikrimden. Yok ha bende yok kanka o yani. Her fikre saygı duyma olayı yok. Her fikre saygı duyalım da bu nasıl fikir amına koyayım? <laughs> Ya nasıl bir düşünce? Böyle düşünce mi olur? Bu düşünce mi? Bu düşünülerek bulunmuş bir şey mi? <laughs> Geç aman üf.
2 liralık ayakkabıya 2000 dolar vermek yaşamak değildir. Siz kandırılıyorsunuz. Dior'la Armani örneği artık resmi olduğu için aynı markalar üretiliyor. 50 dolara 2500 dolara satılmış. Biz kalite alıyoruz orada. Hayır, sen kalite falan almıyorsun.
Aynı şarap biri 50 dolar, biri 2500 dolar, içiyor 2500 doları. Harika.
Harika.
Aynı.
Şimdi öncelikle arkadaşlar otoriteye başvurma safsatasını bir kenara bırakalım. Çünkü Oytun Erbaş'ı eleştirmeye başladığım zaman zamanında bundan 4-5 yıl önce pandemide de eleştirmeye başladığımda aynı tepkileri almıştım. Yo sen kimsin bu adamı eleştiriyorsun, bu adam prof doktor falan diye adam, ondan sonra adamın söylediklerinin ne kadar boktan olduğu ortaya çıktı, hatırlarsınız. Türkler koronavirüs geçirmez, Türkler koronavirüs geçirmez, Türklere işte bulaşmaz bu virüs, işte gidin ağzınızı tuzlu suyla gargara yapın, sümkürün falan diye insanlara tavsiye <laughs> veriyordu. Sonra <laughs> ondan sonra söylediklerinin hepsinin bomboş olduğu ortaya çıkınca bir anda 4-5 yıl boyunca programları artık çıkmamaya başladı. Şu an tekrardan sürekli gündeme ve önüme düşüyor. Diğer arkadaşı bu arada saygım sonsuz, yaptıkları işe değil. <laughs> Çünkü yaptıkları bir şey olduğunu düşünmüyorum. İkisi de bence alanı dışında konuşuyor. Yoksa Oytun Erbaş'ın tabii ki doktorasına sonsuz saygım var ama böyle bir yorum yaparsa bir insan, bir fikir atıyorsa ortaya, onu eleştirmeye hakkımız olduğunu düşünüyorum. Diğer abimiz de Selpak'ı ikiye böl, Starbucks'tan kahve almak yerine hisse al <laughs> falan diye insanlara tavsiye videoları var. Bak yemin ediyorum hayatımda hiç Chanel çantalarla dolaşmadım. Hayatımda 2000 dolar herhangi bir ayakkabıya vermedim. 2500 dolar bir şaraba da para vermedim. Ama ben kesinlikle aralarında kalite farkı olduğunu düşünüyorum. O kalite farkı o kadar uçuk seviyede midir? Bu tartışılır. Ve insanların anlamak istemediği bir nokta da şu. İnsanlar pahalı şeyleri sadece ya bu bunu hak ediyor diye almıyor. Bu bir statü göstergesi. Para gerçekten parayı çekiyor arkadaşlar. Benim de yaşım o kadar küçük değil yani, 29 yaşında bir insan olarak söylüyorum. Çok fazla zengin insanla oturdum ve gerçekten para parayı çekiyor. Bazen gidip işte 150 liraya bir kafede bir kahveye para vermektense çok lüks bir otelin mesela lobisinde 50 lira 100 lira daha fazla para verip o kahveyi içtiğiniz zaman yanındaki insanla sohbet edebilme olasılığınız çok artıyor. Para gerçekten parayı çekiyor oğlum. Yani eleştirmeyeyim eleştirmeyeyim diyorum da Allah aşkına siz ne yapıyorsunuz arkadaş ya? Adam demin 50 dolarlık şarapla 2500 dolarlık şarabı aynı kefeye koydu. Şarap gurmesi bir insan olarak bu gerçekten çok zoruma gitti. Her şeyin kalitelisi kalitesizi vardır. Her pahalı olan şey çok kaliteli diye bir şey yok ama her ucuz olan şey de ya onunla aynı değerde diye bir şey de yok. Benim bütün gömleklerim, bak bütün gömleklerimin hepsi 6-7 yıllıktır. 6-7 yıldır giydiğim ayakkabı var. 10-15 yıldır giydiğim ceket var. Hala 10 yıldır giydiğim eşofmanlar var ve ben küçükken de sürekli olarak kaliteli olanı almaya odaklıydım. Çünkü kaliteli olanı aldığın zaman gerçekten çok uzun süre giyebiliyorsun. Benim arkadaşlarım ayda 1-2 tane ayakkabı alırdı biz küçükken. 2 günde mahvederlerdi ayakkabıyı. Ben aynı ayakkabıyı 5 yıl giyerdim. Onlardan 10 kat daha fazla para verdiğim için. Cidden yani televizyonda görmemiz gereken görüntüler bunlar mı ya? Starbucks'ta kahve içmeyin, yatırım yapın <laughs> diyen adam yani Aynı adam mesela bir saat görüşme için işte 30 bin lira para istiyor mesela, atıyorum, ne kadar istediğini bilmiyorum da danışmanlık ücreti yüksektir. Aslında demin aslında bir şey söyleyeyim bak, bu şu an aklıma geldi, doğaçlama bir şekilde konuşuyorum, aklıma gelince bazen konu değişebiliyor. Bence bu insanlarla demin eleştirdiğimiz Batu Z arasında bir fark yok bu arada. İkisi de bence hayal satıyor. Hiçbir fark yok. Birisi bak ben ne kadar zenginim işte böyle böyle zengin oldum, siz de Lamborghini'ye binebilirsiniz tarzı bir hayal satıyor. Diğeri de mesela herkesin bildiği ve çok saçma olan, bence temelde hiçbir <laughs> geçerliliği olmayan şeyleri söyleyerek aslında bir nevi bu insanlar da para kazanıyorlar. Buradan ekonomist arkadaşlara sesleniyorum. Yatırımcı değilim, ekonomist falan da değilim ama bence yatırım böyle bir şey değil. Şu muhabbetin kahvedeki dayılardan hiçbir farkı yok. Gerçekten bir farkı yok. Şu muhabbetin saçmalığına bakar mısınız arkadaşlar? 2000 liralık ayakkabı ile 2000 dolarlık ayakkabıyı aynı kefeye koydu ya. 50 dolarlık şarapla 2500 dolarlık şarabı aynı kefeye koydu. Dior'un sahibi olsam net dava açardım. Dediğim gibi çok lüks takılan böyle zart surt bir insan da değilim bak. Mesela böyle konuşan insanlara şunu demek istiyorum ben. Abi göstersene o zaman bana 2000 dolarlık bir ayakkabı ile 2000 TL'lik bir ayakkabının aynı kalitede olduğunu bana kanıtla demesi gerekiyor bence bir insanın. Biz de gidelim abi, salak değiliz yani, gidip kaliteli pantolon, kaliteli gömlek almaya çalışıyoruz. Demek ki salakmışız. Tamam abi göster, nereden alalım mesela? Bana diyorlar işte bilmediğin her konu hakkında konuşuyorsun. Ben bilmediğim hiçbir konu hakkında konuşmadım oğlum bugüne kadar ya. Ama alkollerle alakalı bilgim var ve 50 dolarlık şarapla 2500 dolarlık şarabın neden aradaki fiyat farkını anlayabiliyorum ya. <laughs> Ya muhabbetten yıkanmamış bardakta verilen çay kokusu geliyor arkadaş. 6 aydır temizlenmeyen masa örtüsü kokusu alıyorum. Sürekli birisi batak atıyor. Delireceğim. Vallahi delireceğim ha. Ya benim 25 liraya aldığım saat de yani saati gösteriyor. Rolex'in 100 bin dolarlık saati de işte saati göster. İşte Rolex'in 100 bin dolarlık saatini alan insan statü satın alıyor çünkü. Onun çevresinde de o kadar para kazanacak ve o saati takacak kadar zeki, bilgili insanlar var. Hepsi zeki ve bilgili demiyorum ama geneli öyle. Rolex'i dünyanın neresine gidersen git yine aynı fiyata satabilirsin. Onu nakite dönüştürebilirsin. Ama senin 50 liralık saati dönüştüremezsin. Anlatabiliyor muyum? Tofaş'a bindiğinde de arabaya biniyorsun. Ayağını yerden kesiyor. İyi sürüyorsan eğer hiçbir sıkıntı yaşamazsın ama sürekli kliması bozuluyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Gideceğin yere daha geç gidiyorsun. Ayağın yoruluyor. Konforlu değil. Kaza yaptığında 38 parçaya bölünebilme ihtimalim var. Araba çünkü kartuştan yapılmış gibi. Hani Tofaş örnek sadece bu arada. İlla öyle olmak zorunda değil. Biz bunları anlattık anlattık güzel kardeşim. Biz bunları anlattık. Bir ürünün aynı fabrikada üretilmesi o ürünün aynı kalitede olduğunu da göstermez. İnsanlar bunu da çok karıştırıyorlar. Malzeme farkı diye bir şey var. Bunu geçen ay öğrendim. Kendime bir gömlek diktirmek istiyordum. Siyah gömlek hastası oldum son zamanlarda. Sadece siyah gömlek giyiyorum. Dedim ki ulan ben neden kendime bir tane gömlek diktirmiyorum? Gittim terzime, dedim ki abi ben bir gömlek diktirmek istiyorum sana, bütün vücut porsiyonuma uygun. Bel kısmı birazcık daha dar. Üst kısım birazcık daha salaş, böyle tam üstüme otursun diye. Kumaşı alıp gelirsen hallederiz dedi. Gittim kumaşçıya arkadaşlar. %100 pamuk olmasına rağmen aradaki fiyat farklarını görmeniz gerekiyor. Bakın %100 pamuk ikisi de. Ama arada çok fazla kalite farkı var. Toplanan Mevsime göre bile fiyat değişiyor. Bir tane pamuk kumaş atıyorum mesela, şu an sallıyorum tamamen, 100 liraysa diğeri 1000 lira. Arkada %100 pamuk yazıyor ikisi de. Ya şey gibi düşünün bunu işte, Hollanda'nın neden peyniri daha iyi? Çünkü hayvanlar daha güzel yetişiyor. Neden biz İsveç'in peynirini övmüyoruz? Aradaki fark bu işte. Eğer ille de böyle derine ineceksek. Statü dışında kalite olarak ille de derine ineceksek mevzu bu. Yazık. Neyse. Vallahi işte proflarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani neyse. Ben gidiyorum. Ajdar haklıydı biliyor musunuz? Yemin ederim haklıydı. Eskiden Ajdar'ı çok gömüyorlardı ve Ajdar mükemmel bir cevap vermişti bundan 15 yıl önce. Kendini gerçekten süperstar, hiperstar olarak görüyor musun demişlerdi. O da çok güzel bir cevap vermişti. İşte nasıl bir cevaptı? Ne tarz bir cevaptı o ya? Tam hatırlamıyorum da yanlış olabilir. Ajdar da söylememiş olabilir bunu ama o söyledi diye hatırlıyorum. 7 kere evlenen Seda Sayan evlilik programı sunuyor da şu şunu yapıyor da bu bunu yapıyor da benim hiperstarlığım mı battı size diye. Ben de her bok olukum kardeşim bu saatten sonra. Her konu hakkında yorum yapacağım. Yeni video konusu nasıl tekel bayi işletilir? Hiçbir fikrim yok, yaparım. Yüzmekten nefret ediyorum. Sadece arada havuza giriyorum. Nasıl yüzücü olunur diye video yapacağım. Manuel vites araba da süremiyorum, motor da süremiyorum. Nasıl sürülür diye video yapacağım. Herkes her şeyi söylüyor. Ben niye söyleyeyim? Ben daha iyi söylerim hem de. Gidiyorum ben şimdi.